Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kamera modunu deneyeceğiz. İlk önce kamera modunu size nasıl açıldığını göstermek istiyorum. Kimliksiz bu arada. Setting'e giriyoruz. Gir. Sonra buradan Privacy diye bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Giriyor gördüğünüz gibi. Burada aşağı iniyoruz ve kamera input diye bir yer var. Burada bunu etkinleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu arada burada blokladığınız kişileri de böyle şey yapabiliyorsunuz falan. Ondan sonra çıkıyoruz buradan. Hazır zaten. Hazır oldu. Şimdi isterseniz bir oyunda deneyelim bunu. Şeyde diyelim please donate. Donate, please donate. Diyelim şöyle. Gir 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 gir. Şöyle. Müziği birazcık kısalım abi. Nereden kısıyorduk lan müziği? Unuttum Roblox'u. Ha. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstümde böyle kamera gibi bir yer. Buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kafamı arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kamera falan açıldı. Bir tane oyun var. Onda valla oluyor bende. Bunda şimdi Play Store'da neden oldu? Ha bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi ağzımı falan açtım şu anda. Konuşuyorum. Bla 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 bla. Gördüğünüz gibi şöyle hop bah ba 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 ba. Kafa sallayabiliyor muyum?
Bir tane oyunda daha iyi oluyordu ya. Oyuna gidiş yapalım isterseniz hemen. Heh, bu. Hangi yazıyor Fanation? Giriş yapılıyor. Gir artık terbiyesiz oyun. Anket yok kardeşim. Tamam. Bu birazcık bende kasıyor olabilir. Bir kamerayı açalım. Bakın bunda daha iyi oluyor sanki. Oyun birazcık kastığı için olmayabilir. Heh, oluyor bunda. Bakın bu şu an mobil olduğu için birazcık sıkıntılı olabiliyor. Ama başarılı bir şekilde işliyor. Ne var kardeşim, ne bakın. Bakın şimdi göz kırpacağım size. Abi bir göndermeyin ya. Bakın bu yandan çarpıya basınca da böyle falan yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar benim kafam bir yamuk kaldı az önce. Abi göndermeyin artık. Baba baba baba. Arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. Nasıl olsa gösterdim size nasıl yapıldığını. Bir gün arkadaşlarımla video çekeceğim. Arkadaşlar şunu da bir kapatalım artık, yeter. Kamera modunu kapat. Tamam. Bir gün arkadaşlarımla video çekeceğim. Soru cevap çekeceğim. Yorumlar açık olursa sorularınızı yazabilirsiniz. Videomuz bu kadarlık olsun. Bay bay.